Evet dostlar. Bakar mısınız ya? Bakar mısınız bebeğe? Şöyle güzel bir resim alalım bakayım. Ay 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 ay. Keselim bakalım hadi.
Üstü sabun gibi.
Evet. Maşallah. Berekallah. Bak bak. Tertemiz ya. Bu mevsimde mantar toplamak çok güzel. Yağış sonrası mantarların üstü o kadar temiz ki, o kadar kaliteli ki. İnsanlar artık alçaklara geliyorlar mantar toplamak için. Yukarıdaki mantarları kimse göremiyor. Nasıl o biraz gidik ki bakayım.
İyi, iyi ya.
İyiymiş de koyun da.
Şurada bir tane kocaman var.
Evet bak bak.
Çam ağacına yaslanmış.
Bakar mısın ağacın dibinde şöyle tertemiz. Oo çok güzel. Evet oradan sür. Şöyle. Oo al.
Efsane.
Aynen. Onu da koyalım. Evet dostlar.
Yarım kilosu var.
Gördüğünüz gibi böyle devam.